Tuvaletin önünde manitayı beklerken diğer erkeklerle göz göze gelirsiniz ya. Yok canım, ben o manitayı beklemiyorum. Gizli bir görev içindeyim dersiniz. <laughs> Çok komik değil mi? <laughs> Tamam çocuklar, biraz ara. Aa, ara güler değil ha, ara.
Furkan, yine ne yapıyorsun?
Duyduğuma göre kızlar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlanırmış Ayben. O yüzden ben de stand-up yapmaya karar verdim. Ne oldu kız? Hoşlandın mı zilli?
Hayır, hiç hoşlaşmadım. Hatta hayatımda duyduğum en salakça şey.
Ben arkandayım kardeşim. Tam destek. Rezilliğin renklisisin Furkan ya.
Sen sus lan zibidi!
Furkan, hemen iner misin oradan aşağı?
Ya, tabii ki inerim bebişim. Ama sizi güldürdükten sonra. Hadi bakalım, nerede kaldık?
Ya kızlar ne yapıyorsunuz ya? Biraz dikkat etsene.
Pardon. İstemeden oldu.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Öbür teneffüs Mine ile buluşacağım ben.
Pardon.
Ay, o kravatın hali yaşacı. Sen gel böyle gel. Bak, Daver Hoca seni böyle görürse sınıfın ortasına rezil eder, bak ben söyleyeyim sana.
Doğru diyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacaksın? Tabii ki de o benim yaz kreasyonuna bakacaksın. Seç beğen al.
Hızır gibisin vallahi. Şuradakini alayım hemen.
Nereye alıyorsun? Sırayla değil, parayla.
Nasıl yani?
E o nasıl yani sorusunu felsefe dersinde soruyorduk. E, ama buradaki nasıl yani sorusu otuz T L nakit.
Vay be, kurmuşsun tezgah, almışsın bunları da yanına. İyi vallahi he.
İşte bunlar hep ticaret civanım. Ekonomi böyle dönüyor. Ne yapacaksın ki? Neyse, hadi uçlan bakalım şilinleri, yoksa zam yaparım he. Allah bereket versin. He, bu arada ben sana söyleyeyim, bence kravattan daha fena olmuş gömlek. elli T L ister misin?
Yok be, para mı kaldı?
O zaman yırtılırsa, pırtılırsa karışmıyorum. Yani ürünleri geri iade almıyoruz.
Heh.
<laughs> Alın bakalım kızlar, o güzel emeğinizin karşılığı. Ne yapıyoruz? Biraz daha sıkıyoruz. Bitirebildiğin kadar bitir ketçabı. Sen de kolayı dök kafasından aşağı mümkünse. Öylelikle gömlek de almış olur. Bu durumda ne yapıyoruz? Daha çok para kazanıyoruz. Bu arada müşteriye karşı biraz daha güler yüzü lütfen.
Merhaba Furkan Bey, merhaba. Benim adım Manidar Kiriz. Size bir iş teklifim olacak.
İş teklifi mi?
Menajerim. Sizin gibi genç, yetenekli çocukları bulmak, keşfetmek benim görevim. Ve delikanlı, senin geleceğin çok parlak.
Vallahi mı? Peki, siz benim geleceğimin parlak olduğunu nereden biliyorsunuz ha?
<laughs> Seinfeld'i keşfeden benim. Bana güven.
Anam! Nihale benden önce gelmiş ya manyak! Anam! Nihale! Ay! Ne oluyor be?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun arkadaşım?
Ne yapıyorsun be? Oh! Manyak! Anam!
Ne yapıyorum? Be- Beğendi mi lan? Bir tane müşterimiz vardı, o da gitti. Zaten para kazanamıyoruz.
La Nihale değilmiş ya bu. Niye uyarmıyorsun? Niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun dingil?
Sen zaten uyarılmışsın arkadaşım. Ben bir daha üzerine uyarayım demedim yani.
Oğlum çok kötüyüm bak, çok sinirlerim bozuk. Adam... Lan! La oğlum, la ben bir aydır Nihale'yi dövemiyorum ya.
E neden? Ne olmuş ya? Ne oldu ki?
Ne olacak? Kollar alçıda ya. İki kolu da alçıda ya. Taş gibi.
E işte ne oldu? İşte ne oldu?
La ne bileyim ne oldu? Kiremitte balık yaparken kırdım diye ya.
Onu söylemiyorum arkadaşım. İki kolu kırık olsa da senin için bir problem değil ki. No problem yani. Her türlü mevzuya girersin diye düşünüyorum.
Ya oğlum onu demiyorum lan. Kollar alçıda ya. Ben tam vuracağım zaman savunuyor kendini. Savunduğu zaman alçıya denk geliyor. Parmağım kırılır, elim kırılır, kolum incinir. Bana bir şey olur ya.
Arkadaşım senin ya tedaviye ya Rus'a ihtiyacın var. İkisinden bir tanesi paklar seni yani.
Anam. Ne dedin sen?
Bir insan annesine bu kadar mı benzemez? Ne yaptı lan bu kadın? Hamileyken yanlış bir şey mi aşerdi acaba? Allah ne bedbahtım. Al işte bir model daha. Ulan ben mi yeni fark ediyorum? Yoksa sistem hep böyle mi çalışıyordu ya? <gasps> Kadınları anlamaya çabalayan bir şair gibiyim ya Rab. Nedir benim günahım?
Mayın.